Merhabalar, basınımızın güzide mensupları. Bugün burada Trabzon Teknoloji Derneği Yönetimi, Trabzon Teknoloji Festivali Başkanı ile beraber sizlere bu sene düzenleyeceğimiz Trabzon Teknoloji Festivali iki bin yirmi beş Tekno Hayat konseptli yarışmamızın bilgilendirmesini yapmak üzere bulunduk. Ee, bizleri bu tarihi mekanda tekrar ağırladığınız için sizlere teşekkür ediyoruz. Bildiğiniz üzere festivalimizi ilk defa geçen sene Türkiye'ye de örnek olması açısından Trabzon'dan, yerelden hareket ederek Trabzon'un sorunlarına çözümler üretecek projeleri oluşturup gençlerimizi yarıştırmak, onları motive etmek, onları girişimciliğe, üretime, e, proje kültürünü öğretecek şekilde katmak anlamında festivalimizi düzenlemiştik. Gene burada basın açıklamamızı yapmıştık ve akabinde de şehrimizin bilgilendirmeleriyle, e, gerekli platformlarda tüm festival bilgilerimizi sunmakla beraber bir iki Haziran'da Millet Bahçesi'nde Trabzon Teknoloji Festivalimizin ilkini gerçekleştirdik. Festivalimizden başarıyla, e, çıktığımız için çok memnunuz. Tüm ekip arkadaşlarıma bu nedenle tekrar teşekkür ediyorum. Tüm bizi destekleyen kamu kurum ve kuruluşlarımız, başta Vakıfbank ana sponsorumuz, Büyükşehir Belediye Başkanlığımız, üniversitelerimiz, Trabzon Üniversitesi, Karadeniz Teknik Üniversitesi, Avrasya Üniversitesi ve Teknokent Geliştirme Merkezi, aynı zamanda S T K'lar, e, özel sektörden iş insanları ve hepsi bizlere destek olmuşlardı. Trabzon Teknoloji Festivalimizin birincisini şehrimize çok güzel bir festival olarak kazandırmış olduk. Ve bunu, e, memnuniyetlerden dolayı, bize geri dönüşlerden dolayı bu sene ve devamında da her sene düzenleyecek şekilde planlamayı kendimize hedef belirledik. Temmuz ayından itibaren Teknoloji Derneği Başkanlığı görevimizde ekibimizi daha geliştirerek daha dinamik, genç ve tecrübeliler, tecrübelilerimizle de beraber bir ekip oluşturarak çalışmalarımıza hız verdik. Bu senede gene şehrimizin gençlerinin önünü açmak için onları, e, daha geniş bir konsepte festivale, e, davet etmek maksadıyla çalışmalarımızı tamamladık ve katılımlarını bekliyoruz. Geçtiğimiz sene sekiz yüz on bin ödülle beraber yüz otuz dokuz projeden seksen dokuzu finale kalarak başarıya imza atmışlardı. Bu senede yirmi bin ila altmış bin arasındaki ödüllendirmelerimizle yaklaşık bir milyon totalde, e, tutarı bulacak ödüllendirmeyle beraber festival konseptimizde bir değişikliğe giderek hayatta kal konseptimizi ekledik. İnsansız deniz araçları, insansız kara araçları, insansız hava araçlarıyla beraber bu sene Botanik Park'ta planlamayı düşündüğümüz, teknolojiden kısıtlı imkanlarda gençlerimizin kendi teknolojilerini üretebilmeleri, hayatta kalabilmelerini onlara öğretebilmek, gösterebilmek adına bir hayatta kal konseptiyle yarışmamıza ek bir alan daha açtık. Ve diğer insansız araçlarda da pilotajlık eğitimini gençlerimize öğretebilmek adına yarışma kategorilerimizi belirledik. Ve geçtiğimiz seneden tecrübe edinerek bu sene festivalimizi şehrimizin daha geniş alanlarına yaymak anlamında hem sürede genişlemeye gittik, bir haftalık bir sürece yaydık, hem de festival kategorilerimizi şehrimizin farklı alanlarında gerçekleştirmek üzere planlamalarımızı yaptık. İnsansız deniz araçlarını Galita sahilinde, insansız kara araçlarını Millet Bahçesi'nde, insansız hava araçları yarışmasını Yaylacık sahilinde ve Hayatta Kal kategorimizi de Botanik Park'ta düzenlemeyi planlıyoruz. Aslında Düzköy Gençlik Tesisi'nde düzenlemeyi planlıyorduk. Fakat hava muhalefeti olabilmesini ihtimal görerek biz B planı olarak Botanik Park'ı düşündük ve muhtemelen o şekilde de gerçekleşecek. Benim sizlere bu seneki festivalle ilgili söyleyebileceklerim bunlar. Şehrimizin yoğun katılımını bekliyoruz. Bilgilendirmelerimizi yaptık. Şehir içi ve şehir dışı gene taleplere açığız. Tüm sosyal medyalarımızdan, trabzon teknoder nokta com web sitemizden başvurularını yapabilirler öğrencilerimiz. Alanlar olarak da gene ilkokul, ortaokul, lise, üniversite ve lisansüstü eğitim alan, eğitimli olmayıp bir fikrim var diyenlerin festivalimize katılmalarını bekliyoruz. on altı Mart'a kadar başvurularımız devam ediyor. Benim sizlere söyleyebileceklerim bu kadar. Festivalimiz şehrimize, bölgemize, ülkemize hayırlı olsun diyorum. Teşekkür ediyorum.
Başarılar diliyoruz bizler de size Tuba Hanım.
Teşekkürler. Sağ olun.